Merhaba gençler, AYT 3'ün soru çözümleriyle beraberiz. İlk sorumuz. Yukarıda Asya ve Avrupa kıtaları ile Türkiye aynı ebattaki kağıtlara kağıdın tamamını kaplayacak şekilde çizilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğru olmaz? Ayrıntıların en fazla olduğu harita Türkiye haritasıdır. Arkadaşlar aynı boyuttaki kağıda çiziliyor. Yüz ölçümü en küçük olan yer Türkiye olduğu için evet bu doğrudur. Ayrıntısı en fazla olan harita Türkiye haritasıdır. Avrupa haritasının ölçeği Asya haritasının ölçeğinden daha büyüktür. Evet, Avrupa haritası Asya'ya göre daha küçük bir alanı kaplar ama aynı boyuttaki kağıda çizildiğinde daha ayrıntılı olacaktır. Dolayısıyla ölçeği daha büyük olacaktır. Doğru. Haritalarda gösterilen gerçek alanlar birbirinden farklıdır. Evet, alanlar birbirinden farklı. Doğru. Türkiye ölçeği en küçük olan haritadır. Hayır. Türkiye ölçeği en büyük olan haritadır. Türkiye bunların içerisinde yüz ölçüm bakımından en küçük olan haritadır. Bunu karıştırmayın. Doğru cevabımız Denizli. Asya kıtası haritasında bozulma oranı en fazladır. Evet, yüz ölçümü en büyük olan yer Asya olduğundan bozulma oranının en fazla olduğu harita <clears throat> budur. 36. soruya bakalım. 36. soruda yukarıda şekillerde 3 farklı rüzgarın esme alanları ya da yönleri gösterilmiştir. Bu rüzgarlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? İlk olarak denizden karaya doğru bir rüzgar esiyor gördüğünüz gibi ve gündüz demiş. Gündüz dediği için bu rüzgara Meltem rüzgarıdır diyebiliriz. Eğer yaz mevsimi deseydi muson rüzgarı derdik. İkinci şekle baktığımız zaman bir dağ yamacını çıkmış, yamaçtan aşağıya doğru inmiş. Buna fön rüzgarı diyoruz. Üçüncü şekilde de 30 ve 60 derece enlemlerinde sürekli rüzgarlardan olan batı rüzgarlarıdır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne. Evet, 37. soruya bakalım. Türkiye'de hem bitki hem de toprak çeşitliliğinin fazla olmasında 1. Sıcaklık ve yağış şartlarının kısa mesafelerde değişiklik göstermesi. 2. Nüfusun ülke genelinde yayılmış olması. 3. Kısa mesafede yeryüzü şekillerinin değişmesi gibi durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Şimdi bitkinin ve toprağın çeşitlilik olması iklim çeşitliliği ile alakalı bir durumdur. Sıcaklık da iklimin temel elemanıdır. Sıcaklık ve yağış şartlarının kısa mesafede değişmesi hem bitki hem toprak çeşitliliğine sebep olur. 3 de aynı şekilde kısa mesafede yeryüzü şekillerinin değişmesi. Yeryüzü şekillerinin değişmesi arkadaşlar sıcaklık, iklim gibi unsurları etkilediğinden bunu da alabiliriz. Ancak nüfusun ülke geneline yayılmış olmasıyla bitki çeşitliliği ve toprak çeşitliliğinin bir alakası yoktur. Doğru cevabımız Denizli.
38'e bakalım. İnsanlık tarihinde ilk insanların doğal koşullarla mücadele etmekte zorlandıkları durumlarda o bölgeden göç ettikleri ve sürekli daha uygun ortamlar aradıkları bilinmektedir. Ancak doğal ortam koşullarının insan ve faaliyetlerine uygun olması zamanla ilk yerleşmeleri meydana getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bunlar arasında yer almaz? Arkadaşlar Nil Vadisi Mısır medeniyeti, Mezopotamya bölgesi Mezopotamya medeniyetleri, Volga Nehri çevresinde bir eski bu şekilde bahsedebileceğimiz bir medeniyet yok. Ganj Nehri kıyılarında Hint medeniyeti, Çin'in doğu kıyılarında da Çin medeniyetini alabiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. 39. soruya baktığımızda tropikal iklim bölgelerinin geniş tarım sahalarında uluslararası şirketlerin bir tarım ürünü yetiştirilmesi prensibine dayalı olarak yapılan faaliyete plantasyon tarımı denilmektedir. Buna göre yukarıdaki dünya haritasında numaralarla gösterilen yerlerin hangisinde plantasyon tarımın geliştiği söylenemez? Kolay bir soru. <clears throat> Burada baktığımız zaman açıklamada tropikal iklim bölgesi diyor ve seçenekler içerisinde tropikal iklim bölgesinde olmayan tek seçenek 1 numara. Doğru cevabımız Adana. Evet, son sorumuz. Aşağıda verilen kentlerin hangisinde yaşanılacak bir deprem afeti sonrası can kaybının alınan önlemler ve bina sağlamlığı nedeniyle daha düşük olması beklenir? Burada en gelişmiş olan şehre bakmamız gerekir. Biliyorsunuz Japonya'da yılda ortalama 1500 deprem olur. Japonlar depremle yaşamaya alışmış, gelişmiş ülkedir. Buna bağlı olarak yapılarını depreme dayanıklı, depreme uygun bir şekilde inşa ederler. Halkı bilinçlidir. Bu gibi önlemler sayesinde de ve Japonlar arkadaşlar deprem konusunda depremi en iyi tahmin edebilen ülkedir. Bu nedenlerle de evet daha düşük olmasını bekleneceği yer Japonya yani Tokyo'dur. Doğru cevabımız Ceyhan.